Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir kek tarifim var. Çikolatalı iki renkli kek, böyle görüyorsunuz. Hem yapımı çok kolay hem inanılmaz lezzetli bir kek oluyor. İçi yumuşacık, dışı böyle çikolatayla kaplı muhteşem bir kek tarifi. Kekimizin hamurunu hazırlamaya başlayalım. 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini 5 dakika boyunca iyice böyle çırpalım. Bembeyaz olup 2-3 katına çıkıncaya kadar çırpın. Bu şekilde iyice köpürüp kabartırsanız yumurta ve şekerinizi, kekiniz çok güzel şişecektir. İçine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı süt ekleyip tekrar karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimi de karıştırdıktan sonra şimdi ununu ekleyeceğim. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanacağım. Böyle bildiğiniz klasik bardaklarla ölçüyoruz. 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip iyice karıştıralım. Kek hamurumuz gördüğünüz gibi hazır. Bundan sonra mikseri çıkartıyoruz ve kek hamurumuzun bir kısmını başka bir kaba alacağım. Çünkü yarısını kakaolu, yarısını sade olarak hazırlayacağız. Şöyle kaba aldım kek harcıma 2 dolu yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Kakao eklediğinizde bu arada daha da bir koyulaşacaktır. Onun için içerisine 2 yemek kaşığı da süt ekliyorum. Diğer kek hamuruyla aynı kıvamda olsun diye. Çünkü kakao eklediğinizde biraz daha koyulaşacaktır. Süt ekleyip ikisinin böyle eşit olmasını sağlayacağız. Yani kıvamının aynı olmasını sağlayacağız. İyice karıştırdığınızda görüyorsunuz. Kıvamı aynı oldu bile. Şimdi kek harcımıza dökebiliriz. Böyle bir kek kalıbı kullanacağım. Kek kalıbımı tereyağıyla iyice yağladım ki altına yapışmasın diye. İsterseniz unlayabilirsiniz de daha böyle garantiye almış olursunuz. Böyle sırayla kek harcımı kalıbıma alıyorum. Hepsini böyle üst üste döküyorum. Kendi kendine böyle yayılıp şekillenecektir çünkü. Bir sadesini bir kakaosunu böyle bütün harcım bitinceye kadar devam edeceğim.
İsterseniz sade kakaolu veya sade sade olarak da hazırlayabilirsiniz kekinizi. Ama böyle iki renkli olunca çok daha hem güzel duruyor hem tadı da gerçekten çok güzel oluyor. Yani kakaonun verdiği bir tat muhteşem oluyor. Bütün böyle hamurum bitti artık. Son olarak da sadesini döküp tabağımı iyice temizleyeceğim altını. Bütün harcımız bitti şu anda. Kek kalıbımız doldu. Şöyle birkaç kez tabana vurup içindeki hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Ve önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Alt üst ayarda olacak şekilde görüyorsunuz, böyle fırından pişinceye kadar bekletiyoruz. Piştikten sonra fırından aldım. Böyle biraz soğumasını bekledim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kalıbınızı ters çevirip rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bir kenara alıp iyice soğumaya bırakın. Bu arada bir paket çikolatanızı benmari usulü eritin. Böyle gördüğünüz gibi. Bitter çikolata kullandım. İsterseniz beyaz çikolata, isterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatamı erittikten sonra böyle kekimin üzerine gezdiriyorum ve bir fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Fırçayla sürerseniz çok daha rahat etmiş olursunuz. Yani kekin her yerine çikolata nüfus etmiş olacaktır. Fırçayı böyle çikolataya daldırıp kekin her yerine yedirmeniz gerekiyor. Çikolatamın hepsini sürdüm, böyle görüyorsunuz. Çok muhteşem oldu. Üzerine fıstık gezdiriyorum. İsterseniz Hindistan cevizi gezdirebilirsiniz. İsterseniz ceviz parçaları ya da böyle sade bir çikolata, yani beyaz çikolatayı eritip üzerine gezdirip şekilde yapabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Şu an hazır. Buzdolabına alacağım. Bir iki saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Çikolatam iyice donsun diye. Çikolatanız iyice donduktan sonra böyle çıkartıp dilimlere ayırabilirsiniz. Dışı böyle çikolata kaplı kekimiz hazır. Çok inanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir kek tarifi. Böyle dilimlere ayırıp servis tabağına alıyorum. Bayağı da bir bereketli oluyor. Yani 10 kişiye yetecek kadar kek çıkıyor. Kek dilimleri çıkıyor.
İsterseniz üzerine çikolata dökmek zorunda değilsiniz. Sadece keki yapıp böyle de tüketebilirsiniz ama eğer çikolatanız varsa evde dökerseniz çok daha lezzetli olur. Ya da paket çikolata yoksa kahvaltılık çikolata da olur. Onu biraz böyle sütle açtıktan sonra üzerine gezdirirsiniz ve buzdolabına kaldırıp donmasını beklersiniz. Daha sonra çıkartıp aynı şekilde dilimlere ayırıp servis yapabilirsiniz. Çikolata soslu kekimiz hazır. Deneyecekleri şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada bu muhteşem kek tarifinin herkesin haberdar olabilmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.